Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün köpekleri ta- e, tarayacağım. Tarama amacım e, hem taranmış olsunlar hem de tüy dökme zamanı olduğu için tüylerini rahatça dökebilsinler. Hani e, tüylerini alırım. İçerisi zaten hep tüy olmuş. Şimdi e, o yüzden e, tarayacağım ikisini de. Gel. Gel bakalım, gel gel. Yat. Yat oğlum, yat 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 yat. Hoppa. Dur dur, tamam tamam, bir şey yapmıyor. Şimdi. Hoppa. Dur lan, haydi. Arkadaşlar. Biraz bu yani seviyor aslında. Biraz huysuzluk çıkartabiliyor. Şimdi arkadaşlar öyle iyice tanıyayım, tarayayım. Bir de e, bunun arası, hani tüylerin arasındaki böyle kirleri filan da böyle atıyoruz mesela. Hoppa, şimdi şöyle şöyle bakın arkadaşlar, hep tüy. Şimdi içeriği de gösteririm size biraz sonra. Hoppa. Dur şimdi dön bakayım sen. Dön dön. Dön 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 dön. Dön oğlum. Dön dön dön. Şöyle dur. Dur. Dön dön. Ama dön dön. Öbür tarafını yapacağız. Ya döner misin? Tamam hadi. Ama olmaz böyle. Dur dur oğlum. Ezan da okunuyor. Şöyle iyicene. Şimdi tasmasını da çıkartacağım. Arkadaşlar tekerle olmuyor. Arkadaşlar tasmasını da çıkardım. Şöyle. Dur dur. Dur yahu. Dur aslan. Dur. Dur aslan.
Şöyle hop. Bakın arkadaşlar hep tüy oldu. Dur dön. Dön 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 dön, dön. Bitti bitti. Dön oğlum. Dur. Dur. Yat böyle. Heh, aferin. Şimdi arkadaşlar Gudilik de gitti. Şimdi onu da getirip onun da tüylerini böyle yapacağım. Şu arkadaşlar şuraya bakın. Hep tüy. Şöyle. Heh, tamamdır. Bu tamam. Arkadaşlar şuraya bakın. Hep tüy. Size yerinde göstereyim. Gel. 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 Gel oğlum. Şu kapıyı açayım. Gel. Gel. Ana tavukların kapısı da kapalıymış. Bakayım kuşlar. Kuşlar da girdi. Hah. Lan kuşumuz da burada. Bunları kapatalım. Burayı açalım. Tavuklar girsin. Ha, arkadaşlar şimdi gözükmüyor. Flash'ı da açamıyorum. Yani burası komple tüy yer. Gözükmüyor yani. Bakayım kamerada da gözükmüyor. Bunu gündüz çekerim arkadaşlar. Şimdi Gudiliğe de bakalım. Gel. Gel Aslan. Gel. Gel. Gel oğlum. İkisi şimdi kavuşmuş. Kapı açılmış. Gel Gudilik. Gel. Gel. Hayır gel buraya. Gel gel. Gel gel. Biraz uğraştıracaklar bunlar herhalde. Gudiliği hiç yapmadık arkadaşlar. Karabaşı tarıyordum. Gudilik gel. Gel aslan. Gel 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 gel. Bu herhalde sevmiyor, gel. Gel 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 gel. Heh, heh. Gel bakalım, gel bakalım. Burada değil, oraya gidelim. Dur sen de ufacıksın.
Şimdi bunu da tarayalım arkadaşlar. Sonra sonra da bırakalım. Dur, dur oğlum. Dur. Heh, şimdi burada tarayalım seni de. Dur. Yat. Yat bakalım. Arkadaşlar bu <laughs> küçücük zaten. Kedi kadar bir şey. Hemen taran. Dur. Dur. Bu herhalde sevmiyor. Kaşıyorum işte seni. Şöyle şöyle. Dön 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 dön. Bu hemen bitti arkadaşlar. Hop. Dur dur şimdi Karabaş'ın da yanına gitmek istiyor. Şöyle hemen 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 tarayayım bitti. Tamam. Arkadaşlar kargo geldiydi. Ona gittim. Ve bunları da taradım iyicene. İyice böyle oy oğlum oğlum benim. Böyle yani tüyleri de yumuşadı daha demin. Taramadan önce sertti. Şimdi şöyle taradık. Uy. Gel. Gel gel. Gudilik. Şimdi bunu da bunların da kemikleri, kemiğini kaynatıyor. Onları da vereceğim. Biraz sonra vereceğim kaynamak üzere. Gel Gudilik. Arkadaşlar Gudilik de buğday yiyor hep. Neden bilmiyoruz. Ne oldu aslan? Uy maşallah. Tüyleri de yumuşadı arkadaşlar onun. Arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hadi görüşürüz bir dahaki videoda inşallah.